Merhaba arkadaşlar, dört sıfır sekiz yaması bu sabah devreye girdi biliyorsunuz. Önceki akşam saatlerinde de Fade'in N A bölgesinde erken devreye girdiğini görmüştük ve N A bölgesinde yama devreye girdikten sonra gördük ki Fade'in ajan seçim ekranında ve yeteneğini tutarken elinde artık bozkurt işareti yapmadığını görmüştük.
Herkesin bir korkusu var.
Bununla alakalı Yüksel de dahil birçok kanalda, Twitter, e, kullanıcısı da haber vermişti. Ben de öyle haberdar olmuştum. Şu anda biliyorsunuz Fade artık bozkurt selamı, bozkurt işareti yapmıyor eliyle. Artık sadece işaret parmağı havada, serçe parmağı havada değil. Dumpy de bugün tahmin ediyorum ki tasarım ekibiyle görüşerek bilgi almış ve açıklama yaptı konuyla ilgili. Herkese selamlar. Fade'in tasarımındaki de-, değişiklikle ilgili yorumlarınızı gördük diyor. Tasarım ekibinin bu hafta yaptığı tüm değişiklikler tamamen estetik kaygılarla yapılan son dakika, e, V F X ve S F X değişiklikleri ve hiçbiri topluluktan gelen yorumlara bağlı değil diyor. Bununla ilgili ben de yorumumu yaptım tabii ki aşağı tarafa. Bence güzel bir detaydı dedim. Zararsız olduğunu söyledim. Hatta geri gelmesi gerektiğini de söyledim. Tweet'in devamında şöyle düşündüğümü paylaştım. Kırgın değilim. Hani silinmesine kızgın da değilim. Çünkü bu tarz bir şeyin hiçbir şekilde emsali yok şu anda Valorant'ta. İşte ne bileyim Killjoy eliyle yaptığı bir işaretle herhangi bir, e, kendi ülkesine dair bir ifade kullanmıyor. Brimstone'da, Phoenix'te hiçbir ajanda böyle bir olay yok. Fade bu anlamda ilkti. E, o yüzden kaldırılmasına kızgın değilim. Ama tabii ki zararsızdı. Ve bence o hali daha simetrikti. Şu anda bir asimetri durumu var. Sonuçta sadece işaret parmağını havada tutuyor ve serçe parmağını indirmişler aşağı. Bence daha kötü duruyor. Eskisinin dönmesi gerektiğini söyledim. Burada da bir açıklama görmüş olduk ve Dumpy diyor ki ilaveten ilerleyen dönemde bu tarz değişiklikleri görmeye de devam edeceğiz. İşte görüntüsünü değiştirebilirler. Aynı zamanda V F X de yetenek efekti anlamına geliyor. Görsel efekti anlamına geliyor. S F X de ses efekti anlamına geliyor. Hani bu anlamda da bir değişiklik görme ihtimalimiz var. Benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Çok teşekkür ediyorum izleyenlere. Görüşlerinizi mutlaka yorumlarda benimle paylaşın. Abone olarak da bu tarz içerikleri kaçırmamış olursunuz. Twitter'da da bana katılın. Discord'da da bize katılın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.